Size merhaba çocuklar. Umarım bugün çok iyisinizdir. Bugün sizler için çok güzel bir deney hazırladım. Bu deneyimizin adı suda yüzen ve batan cisimler. Şimdi size birkaç cisim göstereceğim ve bunların hangisi suda yüzer, hangisi suda batar tahmin etmenizi istiyorum. Öncelikle elimde bir yumurta var. Sizce bu yumurta suda batar mı? Peki neden? Hep beraber göreceğiz bakalım bu yumurta suda batıyor mu? Yumurtadan sonra elimde bir tane kapak var. Peki sizce bu kapak suda batar mı? Neden? Peki sünger? Sizce bu sünger suda batar mı çocuklar? Çay kaşığı suda batar mı? Bunların sebeplerini de söylüyoruz. Neden batmaz veya neden batar? Peki kalem suda batar mı? Kalem. Deniz kabuğu suda batar mı sizce? Peki bu tahta kaşık suda batar mı? Sizce bu makas suda batar mı? Hadi hep beraber bakalım. Hangileri suda batıyor, hangileri suda batmıyor? Evet, şimdi öncelikle yumurtamıza bakalım. Suda yüzüyor mu yoksa batıyor mu? Evet çocuklar, yumurta suda yüzmüyor. Yumurta battı. Görebiliyor musunuz? Şimdi kapağa bakalım. Kimler kapak yüzer demişti? Kapağı atıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kapak suda yüzüyor. Batmadı. Daha sonra bir kalemimiz vardı. Kalemimiz yüzer mi batar mı? Hadi hep beraber görelim. Kalem yüzüyor. Kalem suda batmadı. Peki sizce neden batmadı? Daha sonra çay kaşığımız var. Bakalım çay kaşığı suda yüzecek mi? Aa, çay kaşığı suda battı. Kimler batar demişti. Doğru bildiniz. Şimdi elimde bir tane sünger var. Bakalım bu sünger suda batar mı? Sünger suda batmadı. Yüzüyor. Gördünüz mü çocuklar?
Elimde bir tahta çubuk var. Sizce bu çubuk suda batar mı, yüzer mi? Hadi hep beraber görelim. Gördünüz mü? Çubuk suda yüzüyor. Kalemle ne kadar benzer değil mi? Sizce kalemle çubuk neden suda yüzüyor? Şimdi elimde bir deniz kabuğu var. Deniz kabukları sizce suda batar mı? Evet, deniz kabuğumuz da suda battı. Olarak makasımız sizce suda batar mı? Bakalım. Aa, bu da suda battı. Çocuklar, bazı cisimler suda yüzerken bazıları suda batar. Örneğin plastik, tahta gibi nesneler suyun üzerinde kalır. Ama demir, metal gibi nesneler ise suyun dibine çöker. Suda yüzen ve batan cisimleri gördük. Hangilerini doğru tahmin ettiniz? Hangilerini doğru tahmin edemediniz? Peki sonucundan şaşırdığınız nesneler oldu mu? Batacağını düşündüğünüz ama batmayan veya batmayacağını düşündüğünüz ama batan nesneler oldu mu? Bugün sizlerle çok güzel bir deney yaptık. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.